Evet arkadaşlar, bunu çekeceğimize geldik. Ve TikTok istiyorsanız, TikTok videoları istiyorsanız hangi TikTok adlı şeyimiz var? Döndürmek dedim. Hangi TikTok adlı çarkımız var? Gacha TikTok, B S TikTok, Burçlar TikTok, İlginç Güzel TikTok, İlginç Bilgiler TikTok ve burada da aynı şeyler var. Neden böyle yapmışlar galiba? Az olduğu için yapmışlar böyle. B S'de bırakalım. Böyle çarkımız gördüğünüz gibi. Bu çarkları çevirip de bir şey çıkmasını bekleyebiliriz. Ama şimdi buna geleceğiz. Döndürmek de. Ve basıyoruz. Bastım. Bakalım ne çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor. TikTok mu çeksek? Arkadaşlar zaten gizem çektik bu hafta. Ay geçen hafta. O yüzden bence TikTok çekelim. Bence TikTok'ların bazıları eğlence olacak. Döndürmek dedim. Bakalım hangi TikTok çıkacak, çok merak ediyorum. Burçlar TikTok da var. Burçlar mı B S mi? Arkadaşlar B S çektik, o yüzden B S'de geri çeviriyorum. Kahçı TikTok'ta olmaz o çünkü birazcık sıkıcı. Uf, on saat bir dönmedi ya. Gelmedi bir şeyler. İlginç bilgiler mi çıkıyor? İlginç bilgi çıkıyor. Arkadaşlar ilginç bilgi çıktı. Yani ilginç bilgiler TikTok yazacağız ve yarın ilginç bilgilerden neler çıkacak merakla bekleyeceğim. Tabii ki hoş lan, hoş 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 hoş. Tamam. Bugünlük böyle arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Yarınki videolarımızı bekleyin. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı falan diyecektim ama paylaşmayın siz. Neyse bugünlük bu kadar. Yarınki TikTok'umuzu bekleyin. TikTok'lar gelecek. Bu hafta mı ne TikTok çekeceğim. Bu hafta bir sürü TikTok gelecek galiba. Veya başka şeyler de gelebilir. Bekleyin beni. Geliyorum. Kral geri dönecek. Kral geri gelecek.
Haydi bay bay. Arkadaşlar bir de şöyle bir söz var. Kral, herkese söyleyin, kral geri döndü. Ben de yakında geri döneceğim okullar kapandıktan sonra. Şöyle olacak. Herkese söyleyin, kral geri döndü olacak. Bekleyin.